Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını ekibini kahreden trafik kazasından sizlere son bilgileri getirdim. Star T V'nin ve Oyuncu Pictures'ın imzalı dizisi Yalı Çapkını'nda Fox Fuller olarak görev yapan Fetih Savaş Altınpuluk çekimlerin yapıldığı Beylerbeyi'ndeki Sakıp Sabancı yalısının önünde feci bir trafik kazası geçirdi. Yalı Çapkını ekibi cumartesi günü korkunç bir trafik kazasıyla sarsıldı. Saat yirmi üç sıfır sıfır sıralarında meydana gelen kaza setin bitiş, e, saatinde yaşandı. Dizide Focus Puller olarak çalışan Fetih Savaş maalesef ağır yaralandı. Hemen Haydarpaşa Numune Hastanesi'ne kaldırılan Altınpulluk apar topar ameliyata alındı. Beyin ameliyatı geçiren çalışan